Daha ilk gününden sabah sabah bir çorba pişiremedi mi gelin? <laughs>
Selamünaleyküm. Kolay gelsin enişte.
Aleykümselam.
İçeriden mi bizimki?
İçeride.
İyi. Merhaba.
Merhaba abi. Oraya değil. Oraya.
Oh. İyi misin Fatmagül?
İyiyim.
Hadi eyvallah. Yengen selam etti. Bize de gelin. Bu da anahtarı. Eyvallah.
Güle güle. Sen de selam söyle abi.
Nasıl yapıyorsun bunları enişte?
Böyle yapıyoruz işte.
Bizimki çocukları bırakamadı. Onlar bize gelsinler dedi. Kusura kalmasınlar dedi. Eyvallah enişte.
Eyvallah.
Topla ulan bunları! Bir daha dökme ortaya. Parçalarım hepsini vallahi.
Ee, artık yeni bir tekne alırsın Kerim Reis.
Olur olur. Piyango vursun da.
<laughs> Piyangonun büyüğü vurmuş sana. İki milyon almışsın diyorlar.
İki milyon mu?
Ha, K S diyor gazete. Güya gizli. K S. Kim var K S senden başka? Kerim Sonugür. Böyle şey saklı kalmaz, iyi de etmişsin. Başka türlü kim razı olur böyle işe?
Kimden almışım?
Senilerden... Enayiliğine doyma almadınsa!
Oo Kerim kardeşim, hangi rüzgar attı? Gel otur şöyle. Ne içersin?
Hiçbir şey içmem.
Ben diyeyim mi niçin geldiğini? İnkar etme arkadaş, ben bilmez miyim? <laughs> Gazeteyi okudun, benden bildin. Amerika'da atom patlasa, bu memleket kör Hurşit'ten bilir. <laughs> E bari bir cigaramızı yak. Yak. Bunu vilayetten yazdırdılar. Bana kalırsa Şakir'in işi bu. Geçen de buradaydı.
Ne çıkarı var yalan uydurmakta?
Yazdırana sor arkadaş. Bilirsin ben Münir'i severim. Erkek adamdır. Ama onlar bütün tayfa bayılırlar övünmeye. Hani yok mu biz paramızın kuvvetinden? Ee, varlıklı herifler. Hem bunda da bir kötülük yok ya. Bedavada yapılmaz ya bu iş. <laughs>
Ben... <clears throat> ben para mı aldım yani?
Demek seninki bir insaniyetlik. Ama gel de anlat kasabalıya. Yazılanı bırak, söylenene bak sen.
Neymiş desene Hurşit abi?
Münir'in kolu geniş. Millete de laf gerek.
Şurada aylar geçti hala... Boş ver oğlum, boş ver. Aman oğlum sakın bir deliliğe kalkma, otur.
Gideceğim, bunaldım.
Yapma, otur, otur yapma. Yapma, otur. Allah'ını seversen yapma ya kardeşim. Al bir yudum. Al, al. İyi gelir. Boş ver bu memleketi oğlum. Kimsenin ağzını kapatamazsın. Hakkım olanı ister alırım, senin yerinde olsam. O ki verdik diyorlar, versinler. İki milyon da seni sıkıntıdan kurtarır. İç. Öyle ya canım. <laughs>
Hadi aslanım, hadi aslanım, çabuk olun biraz, elinizi çabuk tutun be! Hadi bakayım, hop hop hop, çabuk!
Beraber işimizi bitirelim çocuklar. Biraz daha gayret edin. Biraz daha.
Oo, gel bakalım, Kerim Ağa, hoş geldin. Hadi aslanım, hadi biraz çabuk hadi, hop bakayım, hop hop hop!
Dikkat edin, ayağınıza düşmesin.
Hadi.
Dikkat edin.
Aman çabuk be, çabuk be!
Dikkat edin.
Kusura bakma. Ne haber? Bana bak, hava patlayacak, söyle çabuk motorları bağlasınlar.
Tamam abi.
Hadi bakayım. Hasta mısın?
Hasta hasta değilim.
Neyin var senin?
Gazeteyi okudun mu?
Ha, okudum. Seçimler yaklaştı ya, bizim partiye vuruyorlar akıllarınca. Gidip o kör Hurşit'in öteki gözünde ben çıkaracağım ya. <laughs> Vaktim yok. <laughs>
Hurşit'in ne suçu var?
Suç bizim mi?
O ki paramızı almışık, ver iki milyonumu.
Senin ateşin çıkmış.
Ateşim çıktı.
Hadi git yat. Sonra görüşürüz.
Yeter yattım. Hemen vereceksin iki milyonumu. O ki almışız, şimdi sayacaksın.
Maske tutman! Kahpe haklı!
Sensin ulan! Sensin, ver ulan iki milyonumu!
İki milyon ha? İki milyon. Ne oluyor be? Bırak! İki milyon, iki milyon. İki milyon. Eşşoğlu eşek! Adam bildik! Biz de mi tadına bakalım kahpenin? İstiyorsan onu da yaparız, meraklanma! Al! Namusunu temizlersin!
Hele biraz geçsin, ben kendim konuşurum Kerim'le. Mevlid'e de götürürüm seni, düğüne de. Her bir yere de.
Allah razı olsun. Ama bilmem.
Sen bakma, iyi oğlandır o. Onun bir anası vardı, nur içinde yatsın, melek. Babası da öyle. Şimendifer makinistiymiş. Kaçırmış kızı. Bunun anasını. Buraya yerleştiler. Kuru bir sancıdan gitti anası. Rahmet olsun. Babası da dayanamadı. Ya işte böyle. Bu evlen dükkan kaldı Kerim'e. Kimmiş günahsız, Havva anamız mı, Meryem anamız mı? <laughs> İş bundan sonrası. Çok merhametli oğlandır. Ebesi benim onun, biliyor musun? <laughs> Elime doğdu iteni. Bir pisti ki. Ramazan'da tam abdest aldım, üstüme işedi. <laughs> Az sopamı yememiştir. Ama bak seni sokakta komadı. Ne derlerse desinler, altın gibi oğlandır. Hadi ben kalkayım artık.
Gene gel eve Emine nine.
Neredeyim ki zaten, şuracıktayım, elbet gelirim. Üzme kendini. Talihim varmış kızım. Düzelir, her şey düzelir. Konu komşu da dolar buraya. Hadi kal sağlıcakla kadın kızım.
Güle güle.